Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Berca. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çark videosu çekeceğiz ve yanımda Tom var. Tom hoş geldin.
Hoş buldum Berca abla. Kız bebek Sonic nerede?
Kız bebek Sonic buradaydı şimdi. Ha? <gasps> Kız bebek Sonic çarka gitmiş. Bak çarka gitmiş, arkanda Tom.
Hayır. Hem de onun kötü dişleri var Berca abla bak.
Evet evet arkadaşlar hoş geldiniz tekrardan. Bu arada ben çok hastayım. O yüzden sizlerle bugün çok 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 eğlenceli bir video çekeceğiz ama birazcık yorgun olduğum için kusura bakmayın. Böyle bir video olsun bu da. Şöyle arkadaşlar oklarımı alacağım şimdi buradan. Böyle hepsini alıyorum. İlk önce kız büyük Sonic çıkar inşallah ya. Kız büyük Sonic'i kurtarırız değil mi Tom?
Evet Berca abla, onun kötü olmasını istemem.
Ben de ben de. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi çarkımızı çevireceğiz. Şimdi atıyorum ilk. Sonra sen atarsın Tom.
Aa Berca abla ne yapıyorsun? Benim sert göbeğime çarptı ve yere sıktı.
<laughs> Evet Tom, kocaman göbeğin var. Hadi bakalım arkadaşlar. üç, iki, bir. Kim çıkacak? <gasps> Kız bebek Sonic geldi. Vallahi kız bebek Sonic geldi. Gördüm arkadaşlar ama bu ok niye burada kalmadı? Bir dakika Tom, bir bakayım. Başka da ok ya yok ya. Ne yapacağız?
Aa Berca abla ben arkamıza attım bir tane ok.
Aa teşekkür ederim Tom. Tamam, çok teşekkürler. Arkadaşlar vallahi sizler de gördünüz. Kız bebek Sonic'le bebek Sonic geldi. Hadi bakalım Tom, onlara doğru gideceğiz. Hangi renk? Maviymiş. Maviye doğru gidelim bakalım arkadaşlar. Kız bebek Sonic'le bebek Sonic'i kurtaralım hemen. Koş koş Tom, hızlı ol hızlı.
Geldim geldim Berca abla, tamamdır hadi girelim.
Hadi bakalım giriyoruz. <gasps> Demek ki Sonic Exe'ler kaçırdı. Gelin bakayım buraya. Al bakayım sana. Al bakayım sana. Siz demek kız bebek Sonic'le bebek Sonic'i kaçırırsınız he. Siz kim oluyorsunuz da kaçırıyorsunuz? Siz şimdi göreceksiniz oğlum. Bittiniz bittiniz. Al bakayım. <gasps> Okum mu bitti? Yo var okum, tamam. Al bakayım sana da. Al bakayım sana. Çekil be önümden. Aa, Tom beni lava attı Tom. Tom beni niye kurtarmıyorsun?
Oo, Berca abla çok komik öldün.
Bak ya bir de gülüyor arkadaşlar. Siz şimdi göreceksiniz. Hii, bütün okum yayım da gitmiş. Eyvah telefonum da buraya düşmüş. Eyvah arkadaşlar. Tom kılıcın var mı?
Var Berca abla, atayım.
Tamam Tom, şunların içinden geçelim.
Tamam Berca abla, attım arkamızda işte.
Tamam Tom, sen niye hep bu kadar arkaya atıyorsun eşyaları ya? Tamam gel gel aldım. Koş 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 koş. Siz şimdi göreceksiniz oğlum. Bittiniz bittiniz. Kız bebek Sonic'le bebek Sonic'i kaçırırsınız demek ya. Bu nasıl bir laf ya? Bir dakika arkadaşlar, öleceğim, çok az canım kaldı. Tamamdır, onu oraya attım. Nasıl ya, nasıl ya? Tom nasıl öldüm ben?
Berca abla çok komik öldün. Ho.
Bak ya. Ya Tom bırak ya, ben seninle daha video falan çekmiyorum. Şöyle geçeceğim hızlı hızlı. Tamamdır. Şurada arkadaşlar çok çok kötü vuran bir trap var. Ondan şöyle hızlı geçmem lazım. Of yarım kalbim kaldı. Tamam geçtim geçtim. Ama zormuş burası ya.
Berca abla, Berca Abla yardım et.
Geliyorum geliyorum kız bebek Sonic. Neyse burası zaten arkadaşlar kapandığı için sorun olmaz. Al bakayım sana da. Al bakayım sana da. Ya böyle ölürsünüz işte. Şunu da atayım da şöyle arkadaşlar şuraya. O da orada yansın. Tamamdır. Şimdi şuralardan geçeceğim şöyle. Buradan nasıl geçeceğiz? Buradan da şöyle geçelim. Tamam arkadaşlar bunlar aşırı vuruyor ya. Şöyle hop tamamdır. Of yarım kalbim kaldı arkadaşlar. Tom geliyor musun?
Berca abla ben burayı geçemiyorum, sen gel.
Tamam ben yapıp geliyorum hemen. Kız bebek Sonic'le bebek Sonic'i kurtaracağım arkadaşlar. Görecek onlar. Al bakayım sana da. Hayır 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 hayır. Of arkadaşlar. Vallahi son anda tutundum. Tamam vallahi burayı spam point çektim. Bir dakika buradan devam edeceğim. Buradan da şöyle. Aa, of ya yine öldüm. Şimdi geldim ama şimdi göstereceğim hepinize. Gel bakayım sen de. Ya bir sürü trap koymuşlar arkadaşlar. Baksanıza. Bir de beni trap'e itiyor. Hop tam buraya da geçtim. Şurayı şöyle kır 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 kır. Tamam burayı kırdım. Şunu da atacağım şöyle lava. Al bakayım sen de yan böyle. Tamamdır. Geldim geldim. Kız bebek Sonic dayanın dayanın geldim. Çok az kaldı. Şunu da kır kır kır. Tamam bunu da kırdım. Oo o da orada öldü. Şunu da kır arkadaşlar. Ay öldür. Tamam şunu da öldür. Şunu da lava atayım. Buradan direkt karşıya geçsem ya ben. Ama şunları öldürmem lazım. Gel gel. <laughs> Nasıl öldü ama. Şunu da öldürmem lazım arkadaşlar. Gel bakayım sen de buraya. Al bakayım senin de kafana.
Aa!
Ya böyle ölürsün işte. Tamam arkadaşlar şunları kıracağım. Şunu da lava attım mı şöyle. Ay tamam arkadaşlar bu da öldü. Son bir tane kaldı. Şunu da öldürdüm mü? Tamam artık kız bebek Sonic'le bebek Sonic'i kurtarabilirim. Geldim geldim. Kız bebek Sonic bebek Sonic iyi misiniz? Oo bu ne? Lavmış burası. Eyvah. Kız bebek Sonic niye söylemiyorsunuz? Lavmış burası. Boşu boşuna öldüm yine.
<laughs> Biz abla çok komiktin.
Bak ya kurtarmam bak seni.
Hem de biz abla özür dilerim. Hadi artık bebek Sonic aşkım neden kesmeyi yemeğe gideceğiz.
Bak ya tamam çıkarıyorum. Şurayı şöyle yiyeyim. Şurayı da yiyeyim. Tamam artık. Buradan çıkabilirsiniz. Hadi ben gidiyorum. Dikkat edin kendinize. Bir daha da böyle kötü yollara düşmeyin.
Hem ablacığım benim. Hadi görüşürüz, ben gittim, bay bay.
<laughs> Tamam hadi görüşürüz. Bay bay. Tamamdır arkadaşlar. Kız bebek Sonic'le bebek Sonic'i kurtardık. Şimdi ise bakalım sırada kimler var. Şurayı da şöyle kapayım. Onlar çıkar zaten. Koştum koştum koştum. Tom neredesin?
Buradayım Berca abla, geldim geldim.
Tamam hava da kararmış ama. Gel bakalım Tom. Şimdi sıra sende. Sen atacaksın oklaya.
Yok Berca abla, ben sana oklaya atayım, sen at bana, tamam.
Tamam peki. Hadi o zaman bekliyorum. At bakalım.
Al bakalım Berca abla, attım işte arkama.
Tamam tamam dur aldım aldım aldım. Of of amma da boğazlarım ağrıyor arkadaşlar ya. Bu arada yorumları okuyacaktık. Tom telefonum sende mi?
Evet Berca abla, ben okuyayım mı?
Tamam sen oku bakalım yorumlara ne yazmış arkadaşlar.
Berca abla bir tane Elif diye bir arkadaşımız yazmış ki Berca abla seni çok seviyorum. Videolarına like atıyorum ve abone oluyorum ve de bir sürü yorum yapıyorum yazmış.
Vay teşekkür ederim Elif. Soy ismi ne?
Elif Tüden.
Tamam arkadaşlar çok çok teşekkür ederim. Elif Tüden sana da çok teşekkür ederim. Başka yorum var mı peki Tom?
Evet e, Berca abla bir de Ali diye birisinden var. Ali de yazmış ki ben Berca abla kanalına abone oldum ve de kız bebek seni çok seviyorum yazmış. Yani beni sevmiyorlar mı?
Hayır hayır, seni de seviyorlar Tom. Tabii ki de seni de seviyorlar. Saçmalama. Değil mi arkadaşlar? Sizler de yorumlara Tom'u çok seviyoruz yazmayı unutmayın. Tom üzülmesin arkadaşlar. Hadi bakalım çeviriyorum. üç, iki, bir hop. Nereye geldi? Korkunç komşu. Kork bir dakika. Arkadaşlar korkunç komşu ve korkunç dondurmacı bir. Burada Bebek Sonic'le Bebek Sonic bir, kız Bebek Sonic'le Bebek Sonic. Burada örümcek adam tek, koca ile Maşa burada. Burada arkadaşlar Kerem Komiser var. Baksana Tom, ne kadar farklı karakterler var. Kerem Komiser var.
Evet Berca abla, Kerem Komiser'i ilk defa görüyorum.
Ben ik- ikinci, üçüncü defa görüşüm ama bu benim hiç çarkımda yoktu Kerem Komiser.
Evet Berca abla hadi girelim artık.
Evet arkadaşlar, burada da Ladybug'la sevgilisi Cat Noir var. Hadi bakalım artık giriyoruz. Kırmızıya gireceğiz bu sefer de. Gel bakalım Tom.
Geliyorum Berca abla.
Koş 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 bakalım burada ne varmış? Ha? Korkunç komşu, korkunç dondurmacı merhaba.
Oo, merhaba, hoş geldiniz. Bizim burada böyle bir hayat poligonumuz var. Kazanan bütün sandık onun.
Aa süper. Gel Tom gel gel. Bak burada çok güzel bir yarış var.
Tamam Berca abla geliyorum, koş.
Tamam hadi gel şöyle içeri girsene. Gel içeri gir. Bak burada atış yapacağız. Kazanana ödül varmış. Hadi bakalım arkadaşlar. Ben sağ tarafa geçtim. Tom da sol tarafa geçti. Şöyle şunları al. Tamam bunları aldım. Hadi Tom sen de ben de başlıyoruz. üç, iki, bir.
Berca abla ben atamam ki.
<laughs> Tamam tamam o zaman ben şöyle atayım da arkadaşlar ödülü bari ben alayım. Aa atamıyorum. Heh. Tamam arkadaşlar şuna da şuna da atacağım şöyle. Hop. Heh tamam oldu. Şuna da şöyle. Tamam oluyor. Vallahi oluyor arkadaşlar. Şöyle şunu da hepsini yakmam lazım bunların. Çok gerdirmiyorum arkadaşlar vaktim yok diye. Vaktimiz var mı bu arada?
Oo sorun yok, vaktiniz var var yapabilirsiniz.
Aha tamam o zaman süper. Tamam arkadaşlar şöyle şunları da atıyorum. Buna da atıyorum. Hadi bakalım oluyor arkadaşlar. Bütün hazine benim olacak. Vallahi bütün hazine benim olacak. Tamamdır. Şunu da aldım. Aa okum bitti. Şuradan ok alayım böyle. Bir sürü ok var zaten. Tamam şunları da al. Bunları da al. Tamamdır. Hadi Tom bak yapıyorum ben. Sen de yapabilirsin aslında.
Berca abla gerçekten benim ellerim çok tombul olduğu için oklayı tutamıyorum.
<laughs> Arkadaşlar Tom'un dediğini duydunuz mu? Elleri tombul yani böyle tombiş ya Tom. O yüzden atamıyormuş. Tamam sorun değil Tom. Attım bitti vallahi bitti.
Oo kazandın Berca. Şimdi ödülü yarısı senin yarısı benim.
Nasıl? Yarı yarıya bölüşeceğiz bir de he? Yok öyle şey canım. Ben hepsini alırım. Bakayım nerede arkadaşlar şöyle alabilir miyim? Hop şöyle al- Nasıl alacağım ki ben bunu ya? Tom bloğun var mı?
Hayır Berca abla yok.
Ee, o zaman arkadaşlar şöyle bakayım. Hmm, ne yapsam ki? Ha, Bende merdiven var. Tamam tamam. Süper, merdivenle alacağız arkadaşlar. Şöyle şuraya da bir tane koydum mu? Tamamdır. Merdivenle çıkıp alacağım şimdi ödülü. Bakayım. Uy arkadaşlar. Hazineye bakın. Vay be, süper süper. Tamamdır vallahi bir sürü param oldu. Tamam bitti Tom. Çıkıyorum bakalım. Gel bakalım Tom. Hadi görüşürüz korkunç komşu. Korkunç dondurmacı. Size de yok ödül mödül. Gel bakalım Tom. Onlar ödülsüz kalsın. Tamam şimdi arkadaşlar tekrar atıyoruz bakalım. Şimdi sırada kim varmış? Atıyorum üç, iki, bir hoppala. Kime geldi? Cat'le Ladybug'a geldi. Hmm, bu sefer de onlara gireceğiz. Onlar da yeşilmiş. Gel bakalım Tom. Koş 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 koş.
Geliyorum Berca abla, çok yağmur yağıyor, çabuk.
Tamam arkadaşlar. Hadi bakalım geçiyoruz. Çok aşırı yağmur yağıyor. Koştum tamam geldim bakalım. Tom sen de gel. Koş içeri gir. Aa burada böyle bir şey var. Tamam arkadaşlar ben bunu biliyorum. Şimdi şunlara değmeden suya atlayacağız. Oldu oldu. Geldim bakalım. Bu arada bütün paralarım dökülmüş. Hepsini topladım aşağı inip. Tamamdır şimdi tekrar atlıyorum.
Of ya Berca abla, bütün paraları topladı, birazcık bana da verseydin ya.
<laughs> Tamamdır geleyim sana da vereyim birazcık. Al bakalım Tom, atıyorum şöyle kafana doğru.
Oy, çok teşekkür ederim, çok sağ ol.
Rica ederim. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu sefer olacak inanıyorum. Şimdi şuradan atlasam geçerim gibi. Hop geçtim geçtim geçtim. Tüh be geçemedik Tom.
Haha, bütün paraları döküldü Berca abla.
Tamam tamam dur alacağım. Şimdi arkadaşlar atlamam lazım. Şöyle atlasam peki şuradan geçsem. Oo. Nasıl atlayacağım ben buradan ya? Şöyle delikten atlasam şöyle hop. Tamam arkadaşlar bu sefer gerçekten <laughs> kendime inanıyorum. Gerçekten sizler de yorumlara Berca abla yaparsın yazarsanız bu sefer gerçekten atlayacağız. Hadi bakalım arkadaşlar el ele veriyoruz ve atlıyoruz. Vay be arkadaşlar vallahi yorumlarınızı okudum. O yüzden yazdığınız için atlayabildim. Çok teşekkür ederim. Şimdi geldik geldik. Ladybug bir dakika. <gasps> Bunlar Exe. Arkadaşlar buradan kaçmamız lazım. Bunlar Exe. Gerçek Ladybug gerçek sevgilisi değil. Tamamdır arkadaşlar çıkıyorum ben buradan. Sizler de lütfen videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı ve de lütfen arkadaşlar yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. elli bin abonede facecam'li video gelecek. O yüzden bol bol abone olun. Hoşçakalın, kendinize dikkat edin ve bay bay.